İşsizlik olayı tabii zaman zaman mevsimsel.
İş bulamıyoruz efendim, iş yok. Gerçekten ben iki üniversite mezunuyum, işim yok şu anda.
İşsizlikte en kötüyü geride bıraktık.
Hazır mıyız?
Türkiye İstatistik Kurumu Mart ayı işsizlik rakamlarını açıkladı. Türkiye genelinde 15 ve daha yukarı yaştakilerde işsizlik sayısı 2019 yılı Mart döneminde geçen yılın aynı dönemine göre 1 milyon 334 bin kişi artarak 4 milyon 544 bin kişi oldu. İşsizlik oranı 4 puanlık artışla %14,1 seviyelerinde gerçekleşti. Genç nüfusta işsizlik oranı 7,5 puanlık artışla %25,2 olurken 15-64 yaş grubunda bu oran 4 puanlık artışla %14,3 olarak gerçekleşti.
İşsizlik, işsizlik, işsizlik. Doğru, işsizlik de var. Ama sen %12 işsizliği konuşuyorsun da %88 iş sahibi olmayı niye konuşmuyorsun?
Efendim, işsizlik oranı açıklandı. İşsizlik %10.
Yaz. Çalışma oranı %90.
Saraydaki tabloyla Türkiye'deki gerçek arasında 180 derece fark var. 180 derece. Bir tarafta güllük gülistanlık, çalgılar, çengiler, öbür tarafta açlık, sefalet ve yoksulluk, işsizlik. İki tablo. Bir tablo ne kadar beyazsa öbür tablo da o kadar siyah. Fakat devleti
Aralık ayı enflasyon rakamları açıklandı.
Yeni yıl zam da geldi. Elektrik tarifelerinde
Elektriğe %6, doğalgaza da %1 oranında zam yapıldı.
Ancak SGK ve Bağkur emeklilerinin yeni yıl zammı %8,36 ile sınırlı kaldı.
Esnaf Bağkur aylığı 1627 liradan 1763 liraya, Tarım Bağkur aylığı da 1534 liradan 1662 liraya yükseldi. Memur emeklileri Ocak ayında maaşlarını %7,36 zamla alacak.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben. Yerel yöneticilerin yapacağı hiçbir şey yok. Ne söylüyorlarsa yalan. E zaten Bay Kemal'in adı ne?
Ve TÜİK bir kez daha olmayanı oldurdu. İşsizlik düşerken istihdam da azaldı.
Bir ülkede hem istihdam azalırken aynı zamanda işsizlik azalamaz. Gerçek işsizlik rakamlarına baktığımızda bu oranın %29'a ulaştığını görüyoruz Covid-19 etkisiyle birlikte ve geniş tanımlı işsiz sayısı da 10 milyona yaklaşmış.
Şu 24'ünü hayırlısıyla bir atlatalım. 24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.
Son 2 senedir ülke dibe vurdu yani, dibe vurdu. Bu yönetimle, bu şeyle hiçbir türlü bir yere varamayız biz. Daha kötü günlere, hani Allah göstermesinde hiç ümidimiz yok yani.
Milli Dayanışma kampanyası başlatıyoruz. Biz bize yeteriz Türkiye.
Ya tamam, oraya da şey yazarız. Var ki yiyoruz. Hızımı aldım. Ritmimi buldum. Başka söyle gelsin.